Merhaba güzellerim. Ya yine bir gün e, geçti. E, İnşallah Ramazanınız iyi geçiyordur. E, ya bugün alışverişe çıktım. Yani yemek alışverişi değil, daha çok e, ıvır zıvır alışverişine çıktım. Burada e, her yer açıldı. E, ama e, ne yazık ki tabii ki bizim için çok iyi oldu da. E, kısıtlı insanlar sokuyorlar. Herkes üst üste alt alta alışveriş yapmasın diye. E, belirli e, alışveriş arabaları var. Atıyorum on on beş tane en fazla. O on beş taneyle e, girip çıkıyorlar işte. O yüzden bir büyük bir, o kadar çok büyük değil ama yine de bir büyükçe bir mağazaya gittim. Orada hem yemek de, yani yemek derken öyle kuru e, bakliyatlar makliyatlar falan var. Daha çok e, yani her şeyden biraz biraz var. E, birkaç e, eksiğimiz vardı, lazım olacak şeyler. Birkaç kere daha geçmiştim oradan. Hep uzun uzun e, bekleyenler var. E, o yüzden hep yanından geçtim, dedim ah, yarın gidersin, yarın gidersin, ama dedim bugün cumartesi, bugün e, kendine zaman ayır e, ve e, oraya git, e, alacaklarını al dedim. Ve hakikaten elli dakika, elli elli beş dakika neredeyse e, orada bekledim. <laughs> Hakikaten de dayandım. <laughs> Bravo bana. E, elli elli beş dakika bekledim orada. Bekle bekle bekle, belim ağrıdı artık. Ondan sonra e, içeri girdim artık. Yani elli dakikadan sonra içeri girdim. Daha hala bekliyorum. Araba bekliyorum çünkü alışveriş arabası bekliyorum. E, kasayı görüyorsun. E, kasada bir e, iki bayan vardı. İki alışveriş arabaları varmış. Birisi e, çocuk Maxi-Cosi, o çocuk e, oturduğu şey var ya, o Maxi-Cosi işte, yani çocukları taşıyorlar, bebekleri taşıyorlar. Bebek arabasını almamışlar, e, alışveriş arabasını, bebeği alışveriş arabasına koymuşlar. Alışveriş arabası bomboş, bebek var içinde. Alışveriş arabası bebek taşıyor sadece. <laughs> Öbür günü alışveriş için. Yani iki tane e, alışveriş arabasını e, katletti bunlar. İki kişi. Ondan sonra işte alışverişlerini doldurdular, doldurdular, doldurdular tek arabaya. Çünkü öbürkü arabada e, bebek var. Ondan sonra e, kasada işlerini görüyorlar. Hala bebek arabada e, ve e, öbür arabada doldurulmak üzere. Ondan sonra işte e, dedim bari bebeği çıkar da başka insanlar içeri girsin. Önde de başka bir bayan vardı. Ondan sonra ha dedim e, bayan gidecek işte, o bebeğin çıkacağı arabayla bayan içeri girecek. Ondan, ondan sonraki gelecek araba da bana düşecek diye düşündüm. Ama tabii ki olmadı. Çünkü o arabayı doldurdular, doldurdular. Torba almamışlar e, yanlarına. Oradaki torbalardan da almadılar.
Ondan sonra ya biz bu arabayla arabamıza gideceğiz. Ondan sonra e, işte arabamızı <laughs> dolduracağız. Ondan sonra ölme eşeğim ölme. Ondan sonra dedim ya dedim şimdi onlar arabaya gidecek. O, o kim bilir nereye park ettiler. Arabaya gidecekler. Ondan sonra eşyalarını boşaltacaklar. Onla, e, o, o durumda yani muhakkak e, dört tane torba koymuşlardır. Birine e, şunu öbürküne şunu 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 şuraya derken sabah oldu derken herhalde bir dört saat e, ayıklama yaparlar diye düşünüyorum. Ondan sonra hala biz orada beklemekteyiz. O yüzden bayağı bir üzüldüm, sinir <laughs> oldum daha çok. Yani o arabayı, alışveriş arabasını e, adam mesela "Aa, dışarı mı çıkaracaksınız? Tamam ben başka yerden bir araba alayım, başkasına vereyim. Sayı yine aynı kalsın ki siz rahat rahat arabanıza gidin. Rahat rahat yavaş yavaş eşyalarınızı çıkartın. Ondan sonra e, bari biz mesela bekleyen, sıra bekleyen insanlar e, girsin içeri, e, devam etsin alışverişine mesela. Onlar da yavaş yavaş e, eşyalarını boşaltsınlar. Yok yapmadılar tabii ki. O arabasını aldı, alışveriş arabasını aldı, dışarı çıktı. Bilmiyorum kaç saat sonra geri getirdi. Ve getirdi mi de onu bilmiyorum ama muhakkak getirmiştir. Yani o e, girdiğim mağazada mağazada e, ne yazık ki hiçbir sistem yoktu. Yani öyle e, kurallara uyuyoruz, kurallara uyuyoruz diyorlar ama yani e, bizim için çok kötü oldu. Çünkü yani öyle insanlar yüzünden, yani bizleri, e, yani çoğul olarak insanları düşünmeyen insanlar yüzünden ben elli dakika orada sıra bekledim. elli dakika yani bir saat ömrümden bir saat boşu boşuna gitti yani böyle e, sıra beklemekle gitti. Tamam, e, cumartesi bugün e, zamanım var ama evde de benim bir sürü işim var. Evde de benim bekleyenim var, şu var, bu var. Yani e, herkesin bir şekilde e, işi var, işi gücü var. Yani e, o, o insanların belki işi gücü olmayabilir ama yani çoğu insanların işi gücü var. Her, her anne mesela yemek yapacak, şu yapacak. Çocuklar belki evde aç bekliyorlar annesini falan ya da babasını kim artık. Yani öyle öyle şeyler de olabiliyor. O yüzden e, İnsanlar boşu, boşu boşuna sırada e, öyle başka insanları düşünmeyen insanlar yüzünden ne yazık ki e, sıra beklemek zorunda e, ve ondan sonra da zamanları boşa harcanmış oluyor. Zaten bir hafta sonumuz var. E, Pazar günü zaten her yer kapalı. O yüzden sırf bir cumartemiz e, çalışanlar için sırf cumartesimiz var. E, öyle insanlar da e, bir de içeride de girdikten sonra da içeride de e, e, baktım sağıma soluma. E, ben çabuk olmak istedim. Çabuk alışverişimi yapıp çabuk çıkmak istedim ki başka insanlar e, çabuk yararlansın diye. Çünkü benden sonra daha uzu, uzadı e, dışarıdaki kuyruk.
Ondan sonra ben on dakika içinde çıktım yani. Reyonlar çok vardı ama ben dört beş parça alacağım için ne yazık ki de o dört beş parça değişik değişik reyonlarda olduğu için sağdan sola koşmak zorunda kaldım. Ama bir ürünü tanımadığım için, eşim için almak istediğim için bakmak zorundaydım. Bu mu değil mi biliyor, yani doğrusu mu değil mi diye orada birazcık zaman kaybettim işte. Ama yani ya bir de bir reyonda da <laughs> yine ne yazık ki <laughs> birazcık sinir oldum. Sinir ola ola bir hal oldum yani, ben pozitif olmaya <laughs> çalışıyorum ama beni herkes orada birazcık sinir etmeye çalışıyor. Bir, e, ben genelde reyonların arkası, yani ön, e, önünde, direkt önünde durmuyorum ki arkasında duruyorum. İnsanlar geçsin de, yani geçmek isteyen geçebilir. E, bakmak isteyen de benden uzak, sağımda solumda durup aynı reyona beraber bakabilelim diye bakıyorum, duruyorum. Her <laughs> zaman olduğu gibi yine bana denk geldiler. Tam kadın benim önüme geçiyor. Beni görüyor, orada dikiliyorum. Ben otobüs mü bekliyorum? Ne bekliyorum orada? Yani hiçbir düşünmüyor da. Tam benim önüme geçiyor. Benim bakacağım reyon, yani baktığım reyona o da bakıyor. Ama benim önümde bakıyor. Yani ben oraya dikilmişim, bakıyorum şimdi. Ha, bunu mu alsam, şunu mu alsam, şu dört beş şeyler alt alta üst üste. Ondan sonra işte aradığımı bu, burada mı değil mi bakıyorum böyle, yani seçme yapıyorum neler var neler yok gibilerinden. Kadın önüme dikildi. <laughs> Sanki onun içinden gibi bakıp göreceğim gibilerinden. Bayana dedim, bay, affedersiniz dedim, yani beni görmediniz herhalde. Ben de aynı reyona bakıyorum. Beraber bakabilir miyiz yani bir şekilde? Ondan sonra aa dedi ya ben bir şey alacağım işte, ondan sonra gideceğim falan böyle. Tamam dedim, alabilirsiniz ama ben de almak <laughs> istiyorum. Ben de yani aynı aynı durumdayız sonuçta. İkimiz de bir şey almak istiyoruz. İkimiz de aynı yere bakmak istiyoruz. Ve yani e, <sighs> yani aynı yere bakacağımız için e, yan yana da bakabiliriz. Ön öne biraz zor bakabiliriz. Bir de ben zaten küçüğüm. E, bayan da benden, e, herkes zaten benden büyük. <laughs> O yüzden ben <laughs> bir de bir de yükseklikten kaybediyorum. Her neyse ondan sonra işte dedim ben de bakabilir miyim? Yani beraber bakalım. Zaman kaybı bir de olayı aklımda öyle. Ondan sonra işte anladı, yanıma geçti, beraber baktık işte. Benim aradığım yoktu, ben hemen yine gittim yan reyonlara bakmaya falan. Yani e, böyle de insanlar var yani, böyle hiç insan, sağına soluna bakmıyorlar. Hiçbir düşünmüyorlar acaba o da bir şeyden yararlanmak istiyor mu ya da ne bileyim ne bileyim. Yani her zaman alışverişe gittiğim zaman böyle e, yanımda ya da önümde birileri var yani, anlayamıyorum yani. E, ama tabii ki burada e, şimdi pazartesinden e, sonra, yani pazartesinden itibaren maske e, zorunluluğu var. Çok iyi bir şey. Zaten ben ön, e, Haftalar öncesi e, maskeyle dolaşıyorum. Maskemiz var. Eldivenlerim var. Her zaman eldivenlerimle, maskemle e, alışverişimi yapıyorum. Alışveriş e, arabaları dezenfekte yapılsa da yapılmasa da ben eldivenlerimi takıyorum. Ondan sonra alışverişimi yapıyorum. E, eldivenlerimi e, arabayı alışveriş arabasına götürdükten sonra, bıraktıktan sonra eldivenlerimi çıkarıyorum. Dezenfekte e, kağıtlarımı çıkarıyorum. Ellerimi dezenfekte ediyorum. Ondan sonra arabama binip gidebiliyorum yani. Gidiyorum da öyle yapıyorum. Yani e, siz de öyle yapın. Da işte böyle şeyler <laughs> yüzünden bayağı insan böyle zor durumda kalabiliyor. E, o yüzden yani elli dakika bekledim. elli dakika elli dakika için on dakika e, zaman e, lazım oldu. Çünkü reyonlar dediğim gibi çok çok olduğu için e, tabii ki biraz zaman gerekiyor. Ama yani öyle ha işte onları anlatıyordum. Başkaları da ah bunu mu alsam, şunu mu alsam, evire çevire döneniyorlar, <laughs> döneniyorlar aynı reyonun önünde e, karar veremiyorlar. Oh, ya sorry. <laughs> Karar veremiyor artık, ben de elim ayağım tutmamaya <laughs> başladı o kadınları düşünmekten. Ya evire çevire böyle dört saat e, insanlar bakıp bakıp duruyor. Yavaş yavaş böyle karınca misali ilerliyorlar. Ya biliyorsun orada insanlar dışarıda duruyor. Çoluğu çocuğu var, ne bileyim, e, bazıları çoluğunu getirmiş, çocuğunu getirmiş işte. E, yani ya da çoluğuna çocuğuna gidecek, hemen bir şey alıp gidecek yani. Belki bir çocuğuna boyamak için bir kitaba alacak. Belki e, boyama kalemleri yok falan, yani öyle şeyler de satıyorlar. Her şey satıyorlar orada benim gittiğim yerde. Yani e, belki birisi küçücük bir şey alacak ama orada benim gibi elli dakika durmak zorunda. Yani senin yüzünden karınca gibi yürüyorsun. O yüzden birazcık daha çabuk yürürsek, birazcık daha e, beynimizi <laughs> kullanırsak, çabuk çabuk bakarsak, çabuk çabuk alışverişimizi yaparsak o insanlar daha çabuk içeri girebilir ve onlar da o kadar uzun bir zaman e, e, sarf etmezler. Yani öyle, o yüzden e, lütfen lütfen eğer e, e, mümkünse siz de herkese uyarın bir şekilde. Eğer böyle e, uzun e, kuyruklar varsa bir şekilde çabuk olmayı deneyin. Yani insanları düşünün, sırf kendinizi düşünmeyin. Yani e, her şey e, kendinizden ibaret değil. Başka insanlar da var. Ben işte benim hep gördüğüm hep böyle başka insanlar yokmuş gibi davranıyorlar. Hep ben varım, hep ben varım. Hayır, hep biz yokuz yani. Bütün dünyada bir sürü insanlar var. O yüzden hiç hep kendinizi değil, bütün herkesi düşünmeye e, çalışın. Tabii ki her zaman olmuyor çünkü o anda zamanınız yok falan. E, tabii ki şu anda o anda kendiniz alışveriş yapıyorsunuz da. Yani işte benim dediğim gibi birazcık daha çabuk alışveriş yaparsak mesela başkalarının e, zamanından çalmış olmayız. O yüzden Kendinize çok iyi bakın. Etrafınızdaki de, e, etrafınızdakilere de iyi bakın. Ondan sonra e, birazcık da çabuk olalım. <laughs> Kalın sağlıcakla, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.